Bu sözü çok sevdim ya. Tam burada yaşlı adama yumruğunu attı. Litvanya'ya gelirseniz Downtown Forest Hostel'de kalacaksınız. Herkesin sağcı olma hakkı vardır. Herkesin solcu olma hakkı vardır. Kışta isinmeye ve başının üstünde saksı dama hukuku vardır. Burası bir berber dükkanı. Bilardo oynanıyor. Arkaya gittikçe böyle hep saç kesimi görebiliyorsunuz. <laughs> Otobüs terminaline geldim yine. Tallinn'den buraya gelmiştim. Buradan Vilnius'a gidiyorum. Yeni ülke, yeni macera. Lüks Express'le gidiyorum. Kız bana dedi ki sakın dedi Flixbus'a binme dedi.
Find the conclusion, break our illusion.
Vilnius'a geldim. Burası otobüs terminali. Burada teyze bir şeyler satıyor. Börek, çörek. Empanada'ya benziyor ama almayacağım ya. 72. ülkemden merhabalar. Burası Litvanya. Litvanya'nın başkenti Vilnius. Yürüye yürüye her zaman yaptığım gibi hostelime gideceğim. Hostelim çok uzak değil ve çok güzel bir yerde. Ormanın içinde ama şehir merkezine çok yakın. Yani şehir merkezlerinde Avrupa'da böyle ormanlık alanlar oluyor. Oo, bu ne ya? Kasap, şarküteri. Buraya böyle mobil araçla gelmişler. Böyle sosis, salam.
Sosis ve salam.
Ya benim en sevdiğim hostele giderken yürümek. Mesela bazı arkadaşlar diyorlar taksi tut ya, tramvaya bin falan. Yok abi ya, yürürken şimdi yeni geldiğin ülkenin şöyle bir havasını alıyorsun. Bir atmosferi böyle anlamaya çalışıyorsun. Nereye geldim ben diye. Bak mesela burada alkolikler var. Orada arada herkes sigarasını içiyor, içkisini içiyor. Otobüs terminali şöyle bir yer. Otobusu Stotis. Buraya yine geleceğim. Buradan Varşova'ya geçeceğim. Polonya'da da buluşup video çekeceğim insanlar var. Bir tanesi yıllardan beri Polonya'da yaşayan, Instagram'da ve YouTube'da aktif olan birisi. Diğeri de beyaz yakalı bir arkadaş. Burada çok eski otobüsler var ya. Makedonya'da falan görmüştüm böyle eski otobüsleri. Sokaklarda böyle çöpler falan. İşte alkolikler böyle sigara dumanları arasından böyle yürüyüp geçtim falan. <laughs> Ama her yeri böyle değildir tabii ki. Güzel bir ülke olduğuna eminim ya. Kavga var galiba. Şurada ileride her an başlayabilir kavga. Adamlar birbirlerine küfür etmeye başladı. Oha. İşte tam burada yaşlı adama yumruğunu attı. Ve adam ondan sonra çimenlerin üstüne çıktı. Ama ondan sonra adam alttan aldı falan. Konuyu kapattılar. Bir sıkıntı yok. Sadece bir yumrukluk bir olay oldu. O kadar. Abiler burada içiyorlar. Güzel ortam.
İçin bakalım ama dövüşmeyin. Valla 10 dakikadır yürüyorum. Gittiğim yerlerde sanki eski bir Sovyet şehrini geziyormuşum gibi geliyor. Biraz daha ilkel geliyor. Sanki böyle tarihte 10 yıl en az böyle bir geriye gitmişiz. 15-20 yıl falan gibi. Daha önce mesela şu gittiğim iki tane Baltık ülkesi Estonya ve Letonya bu zamanda yaşıyorlardı ama burası birazcık Slovakya'nın iç kesimlerini falan, Macaristan'ın iç kesimlerini falan hatırlattı. Üstelik burası başkenti ülkenin. Tamam, tarihi çok güzel ama bakımsız. Otobüs zor dönüyor ya. Körüklü otobüsler var. Şehir şu. Hostel de şu ağaçların arkasında. Hosteli buldum. Burası hostelin girişi. Böyle merdivenlerden ineceğim. Tahta merdivenler. Oo, tam benlik lan burası. Bak kuşlar ötüyor. Aşağıda hamaklar falan var. Masalarda gaz lambası var. Yanlarda barbekü var. Vay be, ne güzel bir yermiş burası. Downtown Forest Hostel arkadaşlar. Aklınızda olsun. Litvanya'ya gelirseniz Downtown Forest Hostel'de kalacaksınız. Çok güzel ya. Bugün çok işim var ama video editleyeceğim. Bugün bayağı bir çalışmam lazım. Aa, burada da bar var. Helal. <laughs> Güzelmiş ortam. Hadi bakalım. Evet, hostele geldim. Şimdi odamı bulmaya çalışıyorum. 210 numara. Kod giriyormuşuz. 2100. Hostelin bu kısmında kamp alanı varmış. Vay be, ortama bak. Motosikletle gelen olmuş. Motor da gayet güzel ha. Adam karavanını elektriğe bağlamış. Evet, hepsi elektriği çekmiş bak karavanlara, görüyorsunuz. Abi işte hayat budur ya. Karavanla takılıyorlar, geziyorlar. Geliyorlar burada kuş cıvıltıları içinde. Orada mangalını yakıyor bak. Çamaşır asma işareti var. <laughs> Oo, bungalovların güzelliğine bak. Güzel hostel ya, beğendim. Şehre geldim, yürüdüm, geçtiğim yerler bana böyle birazcık ilkel geldi ama burası helal olsun, güzel bir atmosfer yaratmış. Böyle ağaçların altında her şeyi düşünmüşler yani. Mesela resepsiyonist kadın dedi ki sabah 8.30 ile 11 arasında ücretsiz kahve var dedi. İnternet var, işte duşları, tuvaletleri, sıcak suyu falan her şeyi var. Odaya çıktım, oda birazcık dandik gibi ama olsun. Odada da üst kat ranzayı vermişler bana. Alt katta bir kız yatıyor. Sanırım bir yatak hariç hepsi dolu. 7 kişi kalacağız yani. Uyudum, uyandım. Dün gece bir abi hostelde sürekli horlayıp duruyordu. Bu benim böyle çok sık karşılaştığım bir şey değil aslında. Geçtiğimiz yıllarda aslında hostellerde öyle horlayan hiç kimseler olmuyordu da bu İskandinavya'yı gezerken çok horlayan görüyorum. Yine de olsun, güzel uyuduk.
Bir de hostel geldiğiniz zaman böyle yatağın üzerine sizin için bir şeyler bırakıyor. Mesela böyle bir şey bırakmış. Daha ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi yeni açacağım, bakalım neymiş. Ya işte hostelin kurallarını anlatıyor. 8.30-10.30 arası croissant var falan diyor işte. Hostel çok başarılı bence. Çok profesyonel. İşini çok iyi yapıyor. Her Avrupa şehrinde olduğu gibi evet burada da asma kilitlerimiz. Aşıklar umarız hiç ayrılmayız diye gelip burada kitleyip anahtarlarını nehre atıyorlar. Mesela 2016'da paslanmış artık Beata'yla Darius. Ne yapıyorsunuz Beata'yla Darius? Hala evli misiniz? Ayrıldınız mı? Boşandınız mı? İlişki başlarken her şey çok güzel. Kilit milit asılıyor. İlişki bittiği zaman ses seda yok. Evlilikler de öyle. Evleniyoruz diye cümbür cemaat. Kız tarafı, erkek tarafı. Hey işte biz evleniyoruz. Davullar, zurnalar falan. Boşanırken Facebook'ta böyle profil resmi değişiyor. <laughs> Instagram'da tek başına resim koyuyor falan. Anlamıyorsun bile boşandığını, kimseye ilan etmiyor. Şimdi çok ilginç bir yere geldim. Burası Uzupis Anayasası'nın yazılı olduğu duvar ve burası da 1 Nisan 1997'de bağımsızlığını ilan eden sembolik bir mikro ulus. Uzupis Cumhuriyeti. Uzupis Cumhuriyeti'nin temel anayasasının maddeleri var. 41 madde. Tek tek böyle her dilde yazmışlar buraya. İbranice, Yunanca, Özbekçe mi? İnsanın Vilniale çayının sahilinde yaşamak, Vilniale çayının ise insanın yanında akmak hukuku vardır. İnsanın isti suya kışta isinmeye ve başının üstünde sahsı dama hukuku vardır. Japonca yazıyor. Evet, gördüğünüz gibi böyle her dilde bu anayasayı yazmışlar. Aha, Türkçe'ye geldik. <laughs> Bu da bizim kendi dilimiz Türkçe. Şimdi ben bu maddeleri size tek tek okuyacağım. Havalimanı yakın olduğu için biraz gürültü geliyor bazen, böyle uçak iniyor kalkıyor falan. Uzupis Cumhuriyeti'nin anayasasının 41 maddesini sizlere okuyorum. Bu gördüğünüz nehir Vilnel Nehri. Herkesin Vilnel Nehri'nin kıyısında yaşama hakkı vardır ve Vilnel Nehri'nin de herkesin yanından akmaya hakkı vardır. Herkesin sıcak suya, kışın ısınmaya ve başını sokacak bir yere sahip olmaya hakkı vardır. Herkesin ölme hakkı vardır ancak bu bir zorunluluk değildir. Herkesin hata yapma hakkı vardır. Herkesin sevme hakkı vardır. Herkesin tembel olma veya hiçbir şey yapmama hakkı vardır. Herkesin şüphe duyma hakkı vardır. Ancak bu bir zorunluluk değildir. Herkesin mutlu olma hakkı vardır. Herkesin mutsuz olma hakkı vardır. Herkesin sessiz kalma hakkı vardır. Herkesin inanma hakkı vardır.
Herkesin bir şeyi anlama hakkı vardır. Herkesin hiçbir şeyi anlamama hakkı vardır. Herkesin farklı milletlerden olma hakkı vardır. Herkesin doğum gününü kutlama veya kutlamama hakkı vardır. Herkes kendi adını hatırlamak zorundadır. Herkes sahip olduklarını paylaşabilir. Kimse sahip olmadıklarını paylaşamaz. Herkesin kardeşleri, kız kardeşleri ve ebeveynleri olma hakkı vardır. Herkes özgür olabilir. Herkes kendi özgürlüğünden sorumludur. Herkesin ağlama hakkı vardır. Herkesin bireysel olma hakkı vardır. Herkesin korkmama hakkı vardır. Kimse kimseyi suçlamamalı. Herkesin önemsiz olma hakkı vardır. Herkesin övülme hakkı vardır. Herkesin anlamama hakkı vardır. Herkesin bir şey icat etme hakkı vardır. Herkesin hiçbir şeye sahip olmama hakkı vardır. Herkesin sağcı olma hakkı vardır. Herkesin solcu olma hakkı vardır. Herkesin bahçesi olma hakkı vardır. Herkesin bahçesi olmama hakkı vardır. Herkesin köpek sahibi olma hakkı vardır. Herkesin kedi sahibi olma hakkı vardır. Köpeğin köpek olma hakkı vardır. Kedinin sahibini sevmek zorunda olmaması ancak zor zamanlarda ona yardım etmesi gerekir. Herkesin görevlerinin farkında olmama hakkı vardır. Herkesin şüphe duyma hakkı vardır. Ancak bu onun görevi değildir. Herkesin mutlu olma hakkı vardır. Herkesin mutsuz olma hakkı vardır. Herkesin sessiz kalma hakkı vardır. İşte Uzupis Anayasası'nın 41 maddesi. Çok huzurlu bir cumhuriyetmiş. Küçücük. Masaya bakar mısınız? Etrafında salıncaklar var. Şurada da bir heykel var. Kadın boruya üflüyor. Budist tapınağı galiba ya bu. Evet. O Budizm'deki şeyler var. Bezleri asmışlar böyle yukarıya. Bunlar da monklar. Kuru kafa. Bu da Meksikalıların bir sembolü gibi. Bu sözü çok sevdim ya. Kötülüğün kazanması için iyi insanların hiçbir şey yapmaması yeterlidir. Vallahi ben bu Uzupis Cumhuriyeti'ni sevdim arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Yani ben bu anayasayla yaşarım. Bence bu anayasa hiç değişmesin. Çok güzel bir anayasa. Burada tellerden kıyafetler yapmışlar. Buraya asmışlar telin üstüne. Pantolon, kazak falan yapmışlar tellerden. Oraya asmışlar. Kafamı nereye çevirsem karşıma böyle enteresan şeyler çıkıyor hep. Cumhuriyet'in kurucuları falan. <laughs> Çok güzel bir nehir var yan tarafta. Böyle her tarafta ağaçlar, kuşlar, tarihi binalar. Güzel bir yer. Küçücük bir yer. Yani böyle şaka gibi bir yer. Hani bu ne ya, böyle bu kadar küçük ülke mi olur diyorsun. Daha kafeler falan açılmamış.
Sabah saatlerindeyiz. Uzupis Cumhuriyeti sanatçı ve bohem ruhunu yansıtan mizahi ve insancıl bir bakış açısı sunuyor arkadaşlar. Yani aslında öyle çok da ciddiye alınacak bir şey değil. Oo, şuradaki salıncağa bakar mısınız? <laughs> Köprünün altına böyle salıncak kurmuşlar oraya. Salıncağa oturdu birisi. <laughs> Bu köprüye de yine asma kilitler asmışlar. Oha. Siz hayatta ayrılmazsınız hacı. Oğlum bu ne lan? Şuna bak. Hayvan gibi kilitler koymuşsunuz lan. Oğlum bunları nereden buluyorsunuz lan? Ben hayatımda böyle kilit görmedim. Şuna bak. Kaç yıldır paslanmış. Uzupis'ten burada çıkılıyor. Uzupis burada bitiyor. Bundan sonra tekrar Vilnius şehrine devam ediyorsunuz. Uzupis Cumhuriyeti sınırlarından çıktım. Bu arada vize falan istemiyorlar. Pasaporta falan bakmıyorlar. Polisi falan da yok. Arkadaşlar burası bir berber dükkanı. Girişte böyle bir kadın var, resepsiyon. İçeride şöyle bir motosiklet var ve de bilardo oynanıyor. Ama arkaya gittikçe böyle hep saç kesimi görebiliyorsunuz. <laughs> Harika ya, konsepte bak. <laughs> Çok enteresan şeyler görüyorum bu Litvanya'da. Acayip enteresan bir ülke ya. Zaten girer girmez adamın birisi bir amcaya yumruk attı. <laughs> Oradan yani anlamalıydım. Burada bir aksiyon var, bir şeyler var yani. Burada incik boncuk satıyor teyzeler. Çorap satıyorlar. 1 euro. Okay. <laughs> 1 euroymuş mıknatıslar. Tesbih mesbih var bak. Kitap satıyorlar. Böyle hediyelik eşyalar falan. Kolyeler. Mıknatıslar. Şu bebekler güzelmiş. Artık herhalde Old Town'a girdik. Her ülkedeki her şehirde böyle eski şehir genelde hep böyle oluyor. Tarihi binalar, hediyelik eşyalar, turistler, katedraller, kiliseler falan. <laughs> Bu ne ya? Tuvalette sohbet mi ediyorsunuz? Bunlar da Vilnius gençliği. Burada bütün gün kahvaltı varmış. Menüye bakıyoruz 18, 13, 17 falan. Burası turist silkeleme yeri çünkü Vilnius'ta fiyatlar aslında çok ucuz. Trattoria di Ravello.
Karşıda kule var ve Litvanya bayrağını görüyorsunuz tepede. Yalnız bu benim herhalde Norveç'ten beri gördüğüm en yüksek yer olabilir. <laughs> Çünkü Danimarka'da, İsveç'te, Finlandiya'da falan hiç böyle yüksek bir yerlere rastlamadım. Estonya ve Letonya'da da rastlamadım. Bir tek Norveç'te vardı böyle hafif tepe yerler.
Bir nehrin ötesinde başlar masal, taş duvarlar ardında özgür bir hayal. Yasalar değil, kalptir hükmeden, burası Uzupis, düşlere benzer bir yerden. Vilnius'un kalbinde saklı bir dünya, sanatla yoğrulmuş sessiz bir rüya. Bir avuç insan bir bayrakla çıkar, bugün kimseye zarar verme diye yazar.
Bir anayasası var, duvarda asılı, her dilde yankılanır. Hayatın sırrı, her insan düşünebilir ama zorunda değildir diyen bir cumhuriyet bu kadar özgür nedir?
Bir nehrin ötesinde başlar masal, taş duvarlar ardında özgür bir hayal. Yasalar değil, kalptir hükmeden, burası Uzupis, düşlere benzer bir yerden. 1 Nisan'da kuruldu şaka gibi, ama en gerçek
yer belki de burasıydı.
Sanatçılar devrim yaptı sessizce, kurşun yerine şiirle, resimle, neşeyle.
Burada herkes bir şair, bir deli, bir tanık, sınırlar silinir kalır. İnsanın anlık bir kedi bile vatandaş burada. Çünkü hayat burada bir başka forma bürünür daima.
Bir nehrin ötesinde başlar masal, taş duvarlar ardında özgür bir hayal. Sen de gel bir gün rüzgarla beraber, belki sen de kendini bulursun o taşlı sokaklarda bir yer.